Allah beni neden yarattı? Her insanın aklına gelen en doğal soru. Bakın Rabbimiz ne buyurmuş? Ben gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Rabbimiz bize yaratmış olduğu kainat ve içindeki muhteşem sanat eserleriyle kendini tanıttırmak, kudretini, ilmini, rahmetini göstermek istiyor. Ve bunca önümüze serdiği güzellikler ve nimetlerle kendini bize sevdirmek istiyor. İşte böyle bir rahmet sahibi Rabbin kendini tanıttırmak ve sevdirmesine mukabil biz insanların da Allah'ı tanımaya çalışarak ve Allah'ın istediği gibi bir hayat yaşayarak kendimizi Allah'a sevdirmek herhalde yaratılışımıza en uygun davranış olacaktır. Ne mutlu Allah'a kendini sevdirebilenlere.